Merhaba arkadaşlar, ben Miraç Topulu ve hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft çekeceğim arkadaşlar, Survivor. Survivor'da neler yaptığımı göstereceğim. Ev yapacağım. Bu Minecraft'ın birinci bölümü olacak, ikinci bölümü olacak, üçüncü bölümü olacak. Öyle olacak arkadaşlar. Güzel bir ev yapacağım. Yani yeni dünya yapalım. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Arkadaşlar abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar 2 saniyenizi ayırın yani arkadaşlar. 2 saniye, 2 saniyelik bir şey bile değil arkadaşlar. 1 saniyelik bir şey. Hemen like tuşuna basıyorsunuz. Öyle like tuşuna basar 10 kişi like atarsa arkadaşlar yeni bir video çekeceğim. İkinci bölümünü yapacağım yani. Beğenirseniz bunu. İnşallah güzel olur. Zorlayıcıda mı olsam, yaratıcıda mı olsam? Zorlayıcı mı olsam acaba? Hayatta kalma olsun arkadaşlar. Aynen Survivor. Yani öyle olursa daha çok kötü olur. Bütün emeğim boşa gider ölürsem. Hemen yeni dünya yaratayım. Ama dediğim gibi abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bak ya. Arkadaşlar lag olabilir. Lag değil de kasılabilir yani. Mesela yetmez gücü. Yeter mi acaba? Arkadaşlar her yerde tamam. Şimdi ne yapalım? İlk ağaç odunları kıralım arkadaşlar. İlk odunlar kıralım. Odunlar çok önemli. Yani arkadaşlar hangi şeyde oynuyorum? 1.8'de oynuyorum. Bir tane daha odun alayım. Bir de bir tane daha mı alsam? Aynen bir tane daha alayım. Tamam, ondan sonra odun yapacağım. Balta yapacağım böyle. Hop. Hop. Bak ne yaptım? Şöyle yapacaktım. Şöyle al bayağı. Şöyle al. Şunu al şöyle. Şunları al. Arkadaşlar şunu da nereye koyalım? Şunu da şuraya koyalım. Hemen şöyle bir şey yapayım. Şöyle. 8 tane alalım. Oo, ama ya. Neyse kalsın ya, lazım olur. Bir tane kılıç yapalım arkadaşlar. Şunu koyayım. Nasıl balta yapacağız? Aynen balta yapacağız. Baltayı da alalım. Şunu şuraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Bunu çekelim.
Aynen şunu da alalım. Şöyle koyalım. Şunu al al al. Tamam arkadaşlar. Evimi yüksek bir yerde yapmayı düşünüyorum. Yani yüksek olsun daha iyi olur. Arkadaşlar bu video kısa olabilir. 10 dakika falan olabilir. Yani onu söyleyeyim. İkinci videoda bayağı uzun olabilir. Bugün sadece şeyleri yapacağım. Eşyaları. Hazırlık yapacağım. Öyle. Hemen kır. Ondan sonra arkadaşlar bu bölümler bitince, yani birinci, ikinci, üçüncü bölüm bitince Egg Wars oynayacağım. Egg Wars bitince de Hunger Games, ondan sonra Skywars. Yani öyle şeyler oynayacağım. Yatak savaşları. Öyle. Yani yeter ki arkadaşlar abone olun. Abone değilseniz de bari like atmayı unutmayın. Yani sizin için yapıyorum yani. Kendim için değil. Sizi eğlendirmeye çalışıyorum. Yani bu benim ikinci video çekişim aynen. Bu benim ikinci video çekişim. Kum olsa kumlar şey olsa. Arkadaşlar ben bir gezelim dedim. Bir kumluk yere gittim. Şey çıktı. Hani kumluk bir yer var ya, kum şey şelalesi falan bir şeyler var. Soru işareti var kum içinde. Girdim arkadaşlar. Patlayıcı çıktı. Bir girdim ona bir patladım var ya. Öf. Onu size gösterecektim de sinirden yaktım orayı. Yaktım. Ya bayağı bir sinirlendim. Bütün özelliğim eşyalarım gitti. Arkadaşlar arkadaşlar. Evimi şuraya yapabilirim ha. Çok süper olur valla. Evimi oraya yapabilirim. Aynen evimi oraya yapabilirim arkadaşlar. Bu 31 olsun. Tam buraya yeter. 31 kalsın böyle. Hemen çat çat çat. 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 Hop. Yani öyle şeyler yapacağım arkadaşlar dediğim gibi. Of ya 2 saat çıkamadım ya.
Yani game mode alabilirim. Yani zor zamanlarımda böyle çok ihtiyaç duyduğum olabilirim. Yani siz ne dersiniz o olur arkadaşlar. Yorumlara yazın. Game mode alayım mı almayayım mı? Al kömür buldum, tamam. Kömür alayım da yani kömür önemlidir. Siz söyleyin yani zor zamanlarımda kömür eşya alabilir miyim? Game mode'a geçebilir miyim yani? 4 tane kömür çıkıyor. Yeter. Yetmez ya. Daha çıkamadım. Heh, çıktım. Bak abi burada sonra bir sürü çıkıyor. Ne lan? Allah koyun kesin bir açtım. Açtım da. Abi buna iki sport yapmak istiyorum da. Arkadaşlar aslında bekleyin. Şu bölgeyi yapsam olabilir. Şu bölgeyi yapsam olabilir. Şuradan hemen. Hemen çat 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 çat. Bakın arkadaşlar şu bölgeyi yapabilirim aslında. Bak şurası güzel olur. Aynen. Yani aynen burası güzel olabilir. Hemen şu çalışma masasını çıkartayım. Şöyle bir şey yapayım. Öyle arkadaşlar. Şunları hemen kırayım. Lazım olabilir. Bunlar çok önemli. Kır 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 kır. Kaç tane kömür çıktı arkadaşlar, ses gelebilir. Özür dilerim. Bir 15 kaç tane oldu? 16. Yeter ya. Tamam. Hemen şuraya yapayım iyi. Şuraya yapayım iyi arkadaşlar. Tamam, ikiye alayım şunu. Çat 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 çat. Tamam. Şimdi şuraya genişletme zamanı. Orada tohum bahçesi yapacağım arkadaşlar. Bir sürü güzel şeyler yapacağım.
Yavaş yavaş 10 dakikaya girebiliriz. Yani evde yapamayacağım arkadaşlar bugün. İkinci bölüm yapacağım. Bugün eşyaları bayağı bir topladım. Bayağı bir topladım. Şunu güzelleştireyim bari. Ev yapacağım. Yani okuldan geliyorum yani arkadaşlar. Yani bazen şey olmayabilirim. Şu alan yeter mi acaba? Şunu koyup şunu şuraya koydum, şuraya alalım. Ah, ona gitti neyse. Birleştireyim şunları.